Tavşan Yumi ile Eğlence Çarkı oynuyoruz.
Eğlen Yumi ile.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğlence çarkı bölümünde beraberiz. Unutmayın, çarkı çevirip doğru harfleri bulup kelimeyi hep birlikte bulacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar bakın, bu sefer Türkiye'den bir şehri bulmamız gerekiyor. Acaba hangi şehri arıyoruz? Hadi hemen çarkı çevirelim. Yuppi şuppi, 500 puan geldi. Hadi bir harf söyleyelim ve 500 puanımızı kazanalım. Hangi harfi söylesem acaba? Tamam, hep A harfiyle başlıyorum. Şimdi de A harfi diyeceğim. Bakalım A harfi var mıymış? Yuppi şuppi. A harfi varmış. 500 puanı kazandık. Hadi tekrar çevirelim. Oo, 50 puan geldi. Hadi şimdi bir harf söyleyelim. O zaman S harfi diyorum. Bakalım S harfi var mıymış? Oo, olamaz, S harfi yokmuş. Olsun, üzülmeyelim arkadaşlar. Şimdi çarkı tekrar çevirelim ve hangi şehir olduğunu bulalım. Yuppi şuppi. Joker geldi arkadaşlar. Bakalım hangi harf açılacak? Oo, ne harfi açıldı. Hadi biraz düşünelim, sizce hangi şehir olabilir? Sizce Ankara olabilir mi? Yok, bence de olamaz. Ankara'nın son harfi ne harfi değil ki. O zaman hadi tekrar çevirelim. Yuppi şuppi. 1000 puan geldi. Hadi kim harf söylemek ister?
Ben söylemek isterim.
Hoş geldin arkadaşım. Hangi harfi söylemek istersin? Sence hangi şehri arıyoruz?
Bence aradığımız şehir Afyon. O yüzden ben Yumi'nin yesi demek istiyorum.
<laughs> Çok tatlısın. Hadi bakalım Yumi'nin yesi var mıymış?
Yuppi şuppi!
Tebrikler arkadaşım, Y harfi varmış. Ama sanırım Afyon'un Y'si değil bu. Hadi o zaman tekrar çevirelim. Oley! 250 puan geldi. Hadi doğru harfi bulalım. Ben hangi şehir olduğunu buldum galiba arkadaşlar. Sizler de buldunuz mu? Ama hadi emin olmak için bir harf daha söyleyelim. Deniz'in D'si diyorum.
Yuppi şuppi. Evet arkadaşlar, aradığımız şehri buldum ben. Size son bir ipucu vermemi ister misiniz? Burası incirleriyle ve efeleriyle meşhur bir şehir. Sizce neresi olabilir? O zaman ben söyleyeyim, aradığımız şehir Aydın. Yuppi şuppi. Doğru bildik arkadaşlar. Hadi gelin şimdi puanlarımızı toplayalım. Önce A harfini doğru bildik ve 500 puan kazandık. Sonra Y harfini doğru tahmin ettik ve 1000 puan kazandık. Son olarak da D harfi dedik ve 250 puan kazandık. Aradığımız şehri doğru bildiğimiz için de ekstra 1000 puan daha aldık. Toplamda 2750 puanımız oldu. Hadi şimdi hediyemizi almaya gidelim. Yuppi şuppi, bir başarı rozeti daha. Hemen bunu da panoma asacağım.
Arkadaşlar, siz de Yumi ile oynayıp rozetler kazanmak ister misiniz? Hadi bizimle oynamaya devam edin. Belki bir sonraki rozet sizin olur.
Arkadaşlar unutmayın, her cumartesi eğlence çarkında buluşacağız. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere, hoşça kalın.